Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bugün sizlere ro ghoul oyununda cidden güzel bir script göstereceğim. Bu script'i çalıştırmak için ben Fluxus exploit'ini kullanacağım. Siz dilediğiniz exploit'i kullanabilirsiniz. Buradan injectleyip sonra da script'i buraya yapıştırıp şöyle mesela burası böyle oluyor. CTRL-V ile yapıştırıp execute ettiğinizde burası açılıyor. Bu script'in linkini açıklamada vereceğim bu arada. Fluxus'u da indirmek istiyorsanız tarayıcınızda Fluxus diye aratırsanız çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk olarak buradan ilk yerden, main yerden başlayayım. Burası zaten birçoğunuzun istediği yerdir diye tahmin ediyorum. Buradan target seçiyorsunuz. Mesela ben human seçtim. Start dedim ve gördüğünüz gibi buradan bu auto farm cidden çok yararlı arkadaşlar. Pek böyle bir script kalmamış. Ben de uzun araştırmalarım sonucunda buldum. Öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi farmlayabilirsiniz bunları. Buradan ne kadar şey kazandığınızı da gösteriyor bu arada gördüğünüz gibi. Mesela 100 RC, 2500'de yen kazandık bunu öldürerek. Onun dışında farm yapmanız için opsiyonlar var burada. Buradan Kagune'nizin levelini belirleyebilirsiniz. Bizde muhtemelen sadece bir var şu an. Bu yüzden öyle bir şey yapamayacağız. Reputation farmı yapabilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi ayarlar var arkadaşlar. Ama bunlar zaten şu an benim bu hesabıma uygun olmadığı için bunları seçmeyeceğim. TP speed'iniz var. Bu arada evet, gördüğünüz gibi quest de yapıyor otomatik olarak. Yani bu en kapsamlı auto farm script. Bundan iyisini bulamazsınız. Buradan bakın TP speed var. Bunu arttırırsanız daha hızlı TP'lenir. Yani standart versiyonda kalması en güvenlisi ve en iyisi olacaktır diye düşünüyorum. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ancak bazı şeylerde bug'a girebiliyor arkadaşlar. Bazı scriptlerde, ancak bunda bir bug'a girme durumu da yok. Bu yüzden bunu 3'te kullanmanızı öneriyorum. 3 gayet ideal olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Öyle bakın, bunu ne kadar arttırırsanız arkadaşlar o kadar zorlaşıyor aslında. İşte yine kesiyor da böyle ıskalayabiliyor. O yüzden bunu 3 yapabilirsiniz. Gidip de 1 falan yapmayın. 3 gayet ideal. Boss farm şu an dediğim gibi bu hesapta yapamayacağım. Bunu da aynı şekilde boss'ta olan uzaklığını belirleyebilirsiniz buradan. Trainer kısmımıza geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan trainer'da yapabilirsiniz. Start dediğinizde gördüğünüz gibi trainer'lığı yapmaya başlıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi %20 oluyor. Otomatik olarak anında yapıyor arkadaşlar bunu. Bu şekilde level'ını da arttırabilirsiniz. Miskerimiz var. Bu da aynı şekilde otomatik olarak Kagune statı vesaire ekliyor. Otomatik olarak ekliyor vesaire. Bu şekilde bir de E-skill'lerimiz falan var biliyorsunuz oyunda. Bunları da otomatik olarak buradan kullanabilirsiniz. Ancak gördüğünüz gibi bunlar sadece bosslara özel şeyler. Ve bakın az önce de bayağı ıskaladık. Bunun nedeni de şunun uzak olun. Bunu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz aslında. Ben size 2 dedim ama 1 yapsanız da olur yani. Ama gördüğünüz gibi bir de biraz daha ıskalama durumu oluyor. O yüzden 3 önerdim. Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve bu Kagune'nize göre de değişecektir diye düşünüyorum.
Buradan target'ı dilediğiniz gibi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 2 dakika, 2,5 dakikada vesaire 32.000 yani 32.500 yan, 900 de RC kastık. Bu da daha bu hesapta daha önce hiç Dahut diyorum pardon, ro ghoul'da hiç girmediğim için siz de bu şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada link verisi linklerini geçmeyi bilmiyorsanız açıklamaya bir tane video bırakacağım. Kanaldan da gidebilirsiniz. Driving Empire videosunun sonunda anlatmıştım. Onu da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama geçemiyorsanız muhtemelen sebebi Adblocker kullanmanızdır. Onu da kapatırsanız geçilecektir. Bu şekilde yani link sorunları da biraz yaşayanlar olduğu için bundan da bahsedeyim dedim. Bu şekilde script'in başka da anlatılacak bir şey yok. Bu zaten autofarm script'i. Böyle arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi humanları vesaire bu şekilde farmlayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir script olduğunu düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.